Merhaba arkadaşlar, ben Demir Kaan Gönel sizlerle birlikte arkadaşlar yeni yavrularım oldu. Gördüğünüz gibi küçücük küçücük dört tane ve balık hala doğuruyor akvaryuma. Şu an burada yaklaşık arkadaşlar e, on dört balık var arkadaşlar. on dört balık var. Çok mutluyum. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. M S kanalına ve Cideli Utku kanalına da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar e, bundan sonra ben Demir Kaan Gönel Plays kanalından video çekeceğim. İkinci kanalım. Oradan hep oyun videosu çekmeyi planlıyorum. Bu kanaldan da video çekeceğim. Haftada bir, iki video çekeceğim. Bu kanaldan oyun videosu değil de mesela balıklarla ilgili, hayatla ilgili başka videolar çekeceğim arkadaşlar. Ee, gerçekten çok mutluyum. Daha büyümeden yavrularım yeni yavrular geldi. Yani daha tam büyümeden yavrular, <laughs> yeni yavrular geldi. Çok mutluyum. Sizleri seviyorum. Sağlıkla kalın. Ee, hoşça kalın demeyeceğim. Arkadaşlar şimdi bunları biraz yem verelim ama benim şimdi bu yavrular daha yeni doğduğu için ben bunlara arkadaşlar e, Baby iki Serraner yemleri. En kaliteli yavru yemi bence bu. En kaliteli yavru yemlerinden zaten normalde de. Bence ama en kalitelisi. Şöyle, hatta bunu bile vermenize gerek yok. Bu on beş günlük yavrulardan, yavrularınız on beş günlük olduktan sonra verilir. Baby biri vermeniz gerekiyor. Baby bir ilk doğan yavrular için verebilirsiniz. Varsa tabii evinizde. Ben şöyle bir miktar aldım. Akvaryumun içine atıyorum. Küçük yavrular da bunu e, sevecektir arkadaşlar. Hiçbir sakıncası yok büyük balıkların da yemesi için ya da böyle on beş günlükten büyük balıkların da yemesi için hiçbir sakınca, sakınca yok. Sadece yavruların gelişimini arkadaşlar daha hızlı yani sağlıyor. Çok güzel arkadaşlar. Vallahi çok mutluyum. Yeni yavrularım da oldu. Zaten arkadaşlar ben bunların olacağını tahmin ediyordum az çok, çünkü dün e, baktığımda hamileydi şu balık. Bayağı karnı şişti balık dişilerimin. Erkeğim de bayağı büyüdü bu arada. Yani bu arada akvaryum işleri harika gidiyor. Yakında büyük akvaryumu da temizleyeceğim. Boşa bırakacağım. Bu aralar küçük akvaryumdan video çekiyorum hep. Çok güzel ya. Bir sürü lepises balığım oldu.
Kariyeri.
Harika arkadaşlar. Hepsi kendi yavrum. Bu yavrular da mesela akvaryumdaki bütün yavrular benim yavrularım büyüdü. Sonra yavruladı. Şu, şu anki büyükler de öyle.
Mbappe'nin kariyeri.
Şu an ortanca büyüklükte olan yavrular da öyle. En küçük yeni doğanlar da benim yavrularımın yavrularının yavrusu.
Mbappe.
Eğer tabii ee, göstereyim, şu yukarıda gezen küçük yavrular da bu yeni doğan yavrulardan üç hafta büyük.
Mbappe'nin kariyeri.
üç haftalıklar bunlar arkadaşlar. Onlar da eğer yavrularsa yavrularımın yavrularının yavrusu olacak arkadaşlar. Çok güzel. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi ben daha uzun çekmeyeceğim. Çünkü balıklarım stresine girmesini istemiyorum. Biraz daha yavrulayabilirler çünkü. Hadi sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Dışarıya çıkınca maske takmayı unutmayın.